Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsü nasıl bozulur? Bunu anlatacağım. Kan büyüsünü bozmak için bu hazırladığımız kağıdı öncelikle üzerine adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şeyin tamamen düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızlarına bakımı bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Erküment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan ulaşan tüm kardeşlerim ücretsiz yıldızlar ve bakımlarını sağlıyorum arkadaşlar. Siz de bu bakımı yaptırmak istiyorsanız dediğim gibi bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsünün nasıl bozulacağını anlatıyorum kan büyüsü üzerinizdeki olumsuzlukları, problemleri gösteren bir büyüdür. Yani bütün haklarıyla size zarar veren bir büyüdür. Böyle bir büyü yapıldığını düşünüyorsanız size öncelikle nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20 günlük, 25 günlük süreçleri vardır bunun. Bu süreçte bu büyünün bozulması yavaş yavaş sağlanacaktır. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldız bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bu ücretsiz yıldız bakımında üzerinizdeki büyü muskaları görelim ona göre hareket edelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskadan ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan her herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.